Aslında her şey biraz da kontrolsüzce olduğunda hep bir iz bırakır insan damağında. Hiç tarlası olmayan ama çok fazla harnup ağacı olan Mustafa Nusa, Çiçek Mustafa diye bilinirmiş.
Her şey çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun canım.
Cengiz, konuşmamız gerek.
Çiçek derlermiş Mustafa Nusa'ya. Çünkü sadece keçi boynuzları ve kendisi varmış. Ve ne zaman yürüse köyün içinde kadınlar dönüp dönüp ona bakarlarmış. Tarlalarda yatarmış. Yani kendine ait olmayan tarlalarda ve kendine ait keçi boynuzu ağaçlarının altında. Bir köpeği varmış ve hep onunla dolaşırmış. Elinde bir ip varmış ama yani ipi köpeğe bağladığını hiç görmemişler. Çok sıcakmış hava. Çok konuşmazmış. Harnub'un gölgesine serildiklerinde ipi çıkarır önce kendi ayağına sonra köpeğe bağlarmış. Köyde ne zaman birisi Mustafa Nusa nerede diye sorsa çocuklar ayağına köpek bağladı derlermiş. Çünkü o Çiçek Mustafa'ymış. Köyün içinde ne zaman yürüse kadınlar dönüp ona bakarmış.
Bir gün anlamışlar ki Mustafa Nusa ne zaman ayağına köpek bağlasa köyde bir erkeğin canı yanmış demekmiş. Ağır pompacıymış Mustafa Nusa. Çiçek Mustafa derlermiş ona. Ne zaman ayağına köpek bağlasa ve bir harnubun gölgesine uzansa köyün tüm erkekleri evlerine koşarmış. Bir gün ayağına köpek bağlamadığı, ona bakan bir kadına bakmadığı bir gün vurmuşlar Mustafa Nusa'yı harnup ağacının altında. Çünkü ancak en masum olduğu anda vurabilirsiniz bir erkeği.
Eyvallah. Ağzına sağlık. Kim bu Mustafa Nusa?
Dedem de.
Eyvallah.